Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Arkadaşlar, başlıktan da duyduğunuz, anladığınız gibi ATAHAN S M P ile karşınızdayım. Şimdi nedir bu ATAHAN S M P diyeceksiniz. Arkadaşlar, ATAHAN S M P Twitch yayıncılarının katılabildiği, katıldığı, hatta şu anda bir listemiz bile mevcut, katıldığı bir S M P. Şimdi peki ne bu farkı? Mesela Dream S M P var biliyorsunuz. Dream S M P'den farkı ne? Dream S M P'den farkı arkadaşlar, burada tamamen roleplay yapılacak. Burada arkadaşlar şu anda biz bin üç yüzlü bin dört yüzlü yıllardayız gibi düşünün. bin dört yüzlü bin üç yüzlü yıllardayız. Şu anda bir misal veriyorum. Betimleme yapıyorum, örneklendirme yapıyorum. bin üç yüzlü yıllarda bir kraliyet üyesiyim ben. Ya da işte bilmem ne kralıyım. Onların tabi spoilerını vermeyeceğiz şu anda size. Ben şu anda bir kralım arkadaşlar. Başka bir yayıncı mesela, e, Burak Darama gelecek. Burak Darama bir kral olacak. Diğer bir kral olacak. Diğer bir krallık olacak. Diğer bir ordu olacak. Herkes kendi ekibiyle gelecek ve yayınlarda arkadaşlar roleplay çerçevesi içerisinde ve eklediğimiz bir eklenti var. Gerçekten böyle hani karşınızdaymışçasına oyun içerisinde konuşan, konuşturan bir programımız mevcut. Onu herkese kuracağız ve muazzam bir şekilde bir roleplay yapacağız arkadaşlar burada. Herkes kendi kalesini yapacak, savaşlar olacak, bilmem neler olacak vesaireler olacak ve siz e, değerli izleyicilerimiz, değerli yolcularımızın arasından da belli dönemlerde e, kişiler alacağız arkadaşlar savaşlara katılmak için. Yani sizlere kılıç kuşandıracağız, kalkanlarınızı kuşandıracağız, savaşacağız arkadaşlar. Mesela Burak'ın krallığıyla ben işte karşı karşıya geleceğim ve savaşacağız gibi gibi şeyler olacak. Sürpriz YouTuber'larımız da var. Twitch'e yeni başlayanlar, onlar da e, gelirlerse e, zaten göreceksiniz. Yarın on altı sıfır sıfırda, yani on altı Nisan on altı sıfır sıfırda benim Twitch kanalında startı vereceğiz arkadaşlar ve oyunlarımıza başlayacağız. Şimdi size haritayı göstermek istiyorum. Harita muazzam arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir harita bulduk ve bu haritayı kullanacağız. Arkadaşlar haritamız kuş bakışı olarak bu. Gerçekten bu. Yani <laughs> yani hani inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Biz şu anda mesela şurada falanız. Şuralarda falanız arkadaşlar. Hani böyle bir haritamız var. Böyle bir büyük kocaman bir haritamız var. Farklı farklı biyomlarımız var. Evet, mikrofonum gitti bir an. Farklı farklı biyomlarımız var. Farklı farklı maceralar bizi bekliyor olacak. Yarın on altı sıfır sıfırda, yani ayın on altısında on altı sıfır sıfırda arkadaşlar, bakın bugün on beşi, bakın Perşembe on altı sıfır sıfırda ben yayına başlayacağım ve oyunumuza başlamış S M P'mizi açmış olacağız. S M P tamamen roleplay üzerine ve kraliyet imparatorluk sistemi üzerine olacak arkadaşlar. Tabi sizleri de, e, aramızda belli periyotlarda, belli zamanlarda göreceğiz. Bunu duyurmak istedim. Bütün linkler aşağıda mevcut. Siz de arkadaşlar gelip bu roleplay'i izleyebilir, dinleyebilir. Ge-, yeri geldiğinde de katılabilirsiniz. E, dünyamız tamamen farklı, biyomlar vesaireler, e, mağara yapıları vesaireler, her şey farklı.
Gerçekten yani başarabilirsek çok güzel bir proje sizi bekliyor. Hatta şöyle yapayım. dört bin dokuz yüz eksi, hatta şöyle ee, bir volkan yerine bir gidelim arkadaşlar sizlerle. Sanırsam şurasıydı volkan. Şöyle bir spectate'e geçelim. Aynen öyle. Bakın volkanda arkadaşlar güneş doğmuyor. Güneş yok arkadaşlar volkanda. Time set'te yatıyorum. Bakın güneş müneş hiçbir şey yok. Böyle bir biyom var arkadaşlar oyun içerisinde. Biraz önce haritada görmüşsünüzdür en üstte. Yani bayağı gerçekçi bir yer yaptık. Yani bulduk. Bayağı güzel oldu. Ee, burada bir yanardağ var. Hatta belki bu yanardağı patlatabiliriz. Belki hani e, sezonu böyle bitirebiliriz. Bu yanardağ patlar <laughs> falan. Garip şeyler yapılabilir. Yani gerçekten şu an bu işin ucu bucağı yok arkadaşlar. Muazzam bir harita indirdik. Haritanın kendisi zaten bir gigabyte falan. Hani bakalım neler olacak. Ben çok heyecanlıyım. Sizi de bekliyorum. on altı sıfır sıfırda. Gelin bakalım neler göreceğiz. Full artı full roleplay olacak arkadaşlar. Tekrardan onu hatırlatıyorum ve üstünü çiziyorum. Bilginiz olsun. Kendi kostümümü göstermiyorum. Sadece Meriç'in kostümünü gösteriyorum şu anda size. Yani Meriç bunu oyunda tabii kullanmayacak ama e, Meriç'in normal kostümü arkadaşlar. Bu biliyorsunuz tabii şeyleri takip edenlerimiz varsa bilirler. Evet, yani durum bundan ibaret. Yarın bekleriz arkadaşlar. Hepiniz gelebilirsiniz. E, aranızdan da yine sizleri yayınlara da alacağız ve savaşlara da dahil edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bütün linkler açıklamada mevcut. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu arkadaşlarınıza vesairelere duyurursanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü ne kadar kişi bu tarz şeyleri duyarsa Minecraft'ı Twitch'te, YouTube'da o kadar fazla geliştirme şansı buluyoruz. Ve Minecraft geliştikçe de sizlerin eğlendiği oyunlar, cartlar, curtlar bir şeyler ortaya çıkmakta arkadaşlar. Bu işin gerçeği bu. Yani bu işin şeyi e, nasıl denir? Edebi adabı bu mu denir? <laughs> Bilmiyorum. Neyse. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.